Evet sevgili arkadaşlar, nötrallik, titrasyon ve pH arkadaşlar. Nötralleşme ne demektir? Nötralleşme aslında asit ve bazlığın birbirini söndürmesidir, yok etmesidir arkadaşlar. Asit ve bazlar birleştiğinde tuz ve su oluşuyor arkadaşlar. Burada net tepkimemiz, asit baz tepkimelerinde net tepkime arkadaşlar suyun oluşum tepkimesidir. HCl ve sodyum hidroksiti düşünelim basit olarak arkadaşlar. Bunlar birleştiğinde NaCl ve su oluşacaktır arkadaşlar. Buradaki sodyum klorür %100 iyonlaşacağı için arkadaşlar başlangıçta da bunları iyon olarak düşünüyorum. En sonunda da iyon. Dolayısıyla tepkimede bir değişim olmadı bunlar için arkadaşlar. Ama H artı ve OH başta iyon gibiyken arkadaşlar burada ne oldu? Su oluşturdu. Dolayısıyla net tepkime, asit baz tepkimelerindeki net tepkime H artı artı OH eksi, yani suyun oluşum tepkimesi asit baz tepkimelerindeki net tepkimedir. Bunun yanındakiler arkadaşlar seyirci iyonlardır diye söylüyoruz. Nötrallik demek ki asit ve bazlığın birbirini söndürmesidir arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, tam nötrallik ne demektir? Asitten gelen H artı mol sayısının bazdan gelen OH eksi mol sayısına eşit olmasıdır arkadaşlar. Bir asitimizin içerisinde arkadaşlar birden fazla H artı bulunabilir. Dolayısıyla tesir değerli ile bileşiğin mol sayısını çarparsak, tesir değerli ile bazın mol sayısını çarparsak elde ettiğimiz toplam H artının mol sayısıyla elde ettiğimiz hidroksit sayısının mol sayısı birbirine eşit ise arkadaşlar tam nötrallik vardır demektir. Ve sevgili arkadaşlar yine bir asit baz sorumuz. Tam nötralleşme olması için diyor asitimizin derişimi nedir diye sormuş arkadaşlar. Öncelikle şunu hatırlatalım. Molarite ile hacmin çarpımı bize molü verir. Molarite çünkü M bölü V'dir. Hacimle çarpıldığında mole ulaşırız arkadaşlar. MV çarpımı molariteyi molü veriyor. Neyin molünü verecek? Asitin molünü verecek. Tesir değerliyle çarptığımda arkadaşlar asit bana neyi verecek arkadaşlar? H artının mol sayısını verecek. MV çarpımı bazımın molünü verecek. Tesir değerliyle çarptığımda arkadaşlar neyi verecek bana? Hidroksitimin mol sayısını verecek. Bunların ikisi birbirine eşit olduğu anda tam nötralleşme vardır demektir arkadaşlar. Asiti başa almışız arkadaşlar. HCl asitimiz. Kalsiyum hidroksit de bazımız arkadaşlar. Tesir değerimiz 1. 1 çarpı molaritemizi bizden istiyor zaten. Hacmimiz de arkadaşlar 300 0,3 olarak alıyorum. Bazımın tesir değerli arkadaşlar COH 2 olduğu için 2'dir. Derişimim sevgili arkadaşlar 3 molardır. Çarpı hacmim de 0,2'dir arkadaşlar. Buradan asitimin molaritesini derişimini arkadaşlar 4 molar olarak bulurum.
Evet sevgili arkadaşlar, burada da tam nötralleşme istenmiş. Asitim verilmiş. Bazımın molaritesi isteniyor arkadaşlar. Yazalım hemen arkadaşlar asit için. Asitimin TS değerli 3 arkadaşlar. Molaritesi de 3 arkadaşlar. Hacmi de 0,4 arkadaşlar. Bazımın TS değerli 2 arkadaşlar. Molaritesini benden istiyor. Hacmi de arkadaşlar 0,2'dir. Buradan arkadaşlar X 9 molar olarak çıkıyor bazım için arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, kısmi nötrallik ne demektir? Kısmi nötrallik, elimde asit ve baz var arkadaşlar. İkisi birbirini ne yapıyor? Söndürüyor, yok ediyor ve birisi artıyor. Mesela asit artıyor arkadaşlar. Bu durumda birisi arttığı için, ortamda birisi var olduğu için arkadaşlar burada tam bir nötrallik söz konusu değildir. Evet, artan asit arkadaşlar asitten OH'ın mol sayısı çıkartılmış ve artan asittir arkadaşlar. Toplam hacme bölündüğünde arkadaşlar çözeltimdeki H artı derişimini verecektir. Bu H artı derişiminden de çözeltinin pH'ına gidebiliriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, tam olarak nötrleşme olur mu diye sormuş. 400 ml 3 molar sülfürik asit, 100 ml 4 molar baryum hidroksit arkadaşlar. Tam nötrleşme olması için ikisinin H artı ile hidroksit iyonlarının mol sayıları birbirine eşit olmalı arkadaşlar. O zaman ikisinin de mol sayılarını ayrı ayrı bulalım. Nasıl buluyorduk? Tesir değerliği, molarite, hacim birbirine çarpıyorduk arkadaşlar. Tesir değerliği asit için söylüyoruz. 2'dir. Molaritesi 3'tür. Hacmi 0,4'tür litre olarak düşünüyoruz. 6 2,4 yapar arkadaşlar. Hidroksitin mol sayısını buluyoruz arkadaşlar. Tesir değerliği bazımın 2'dir. Derişimi 4'tür. Ve hacmi arkadaşlar 0,1'dir arkadaşlar. 0,8'dir. Yerlerine yazdığımız zaman arkadaşlar H artının mol sayısının daha fazla olduğunu, dolayısıyla ortamın asitik olduğunu söyleyebiliriz. Çözeltinin H artı derişimini bulmak için arkadaşlar ikisinin farkı alınır. 2,4'ten 2,4 eksi 0,8 bölü 0,5 arkadaşlar. Buradan da 3,2 molar çözeltinin derişimi çıkar. H artının derişimi ortamın asitik olduğu net olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, yine asit baz verilmiş. Tam olarak nötrleşme olup olmayacağını bize soruyor. Aynı mantık arkadaşlar. H artı sayısı ile OH sayısını ne yapacağım? Karşılaştıracağım. H artı sayısını buluyorum yine tesir değerli molarite hacimle çarparak. Asit için düşünüyorum. 3 çarpı molaritesi 0,2 ve hacmini litreye çevirdim. 0,1 arkadaşlar. 0,06 yaptı sevgili arkadaşlar. Hidroksitin mol sayısını bulalım.
Hidroksitin tesir değeri arkadaşlar 1, molaritesi 3 ve hacmi 0,2 arkadaşlar. Buradan 0,6 yaptı. Yani net olarak hidroksitin mol sayısının daha fazla olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ortamın bazik olduğunu söyleyebilirim. Tam olarak ortamdaki bazın derişimini bulmak istersek arkadaşlar farkını alıp toplam hacme böleriz. Yani N büyükten küçüğü çıkartıyorum. NOH'tan NH artıyı çıkartıyorum. Toplam ve toplama bölüyorum sevgili arkadaşlar. Bu da ne yapar? 0,54 bölü arkadaşlar toplam hacim 200 artı 100 0,3'tür arkadaşlar. Bu da 1,8 molar çözeltimin hidroksitinin molaritesidir deriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, tuz çözeltilerinde asitlik ve bazlık ve diğer bir ifadeyle hidroliz tanımını yapalım. %100 iyonlaşan asitlerin de bazların da tuzların da arkadaşlar denge sabitleri olmaz. %100 iyonlaştıkları için başlangıçtaki maddeden kalmadığı için. Zayıf asit ve bazların tuzlarının denge sabitleri olur arkadaşlar. Zayıf asitin anyonunun arkadaşlar su ile tepkimesine biz ne diyoruz? Hidroliz diyoruz. Veya zayıf bazın katyonunun su ile tepkimesine ne diyoruz? Hidroliz diyoruz. Zayıf asitin arkadaşlar anyonu nasıl özellik gösterir? Bazik özellik gösterir. Dolayısıyla aynı zamanda hidroliz iken bu tepkimenin denge sabitine K-baz denge sabiti diyebilirim. Yine zayıf bazın sevgili arkadaşlar katyonunun bulunduğu çözeltide arkadaşlar hidrolizle birlikte asitik olduğundan bu katyonun bulunduğu çözelti K asit eşittir K hidroliz gibi düşünebilirim arkadaşlar. Yani hidroliz yerine asitse Ka, hidroliz yerine bazsa Kb kullanabilirim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, zayıf asit tuzunun denge sabiti. Zayıf bir asitim var. Zayıf asitimin tuzu da arkadaşlar ne olacaktır? Bazik özellik gösterecektir. Bazik olan bu maddemi suya attığım zaman arkadaşlar elbette bu tepkimemin denge sabitinde K-baz denge sabiti gibi ne yapabilirim? Düşünebilirim arkadaşlar. K-baz denge sabitine nasıl ulaşabilirim arkadaşlar? K-baz ile K asitin çarpımı K suyu verir arkadaşlar. Tepkimede burada hidrojen florürün asitlik sabiti verilmişse K su da verilmişse arkadaşlar K bazı buradan çekerek bu tepkimede ne yapabilirim arkadaşlar? Kullanabilirim.
Evet sevgili arkadaşlar, amonyak zayıf bir bazdır. Amonyağın katyonunun bulunduğu çözeltide arkadaşlar asidik özellik gösterir. Burada dolayısıyla asitik denge sabitini kullanabilirim. Asitik denge sabitini de yine K baz çarpı K asit eşittir K sudan arkadaşlar. Bu amonyaktır. Amonyağın K bazlık sabiti verilmişse, K su da verilmişse burada ben Ka'yı çekerek tepkimede kullanabilirim arkadaşlar. Tampon çözeltiler. Tampon çözeltiler arkadaşlar bazı kimyasal olaylarda ortamın pH'ının değişmemesi yani sabit kalması istenir. Bu tür olaylarda kullanılan çözeltilere tampon çözelti diyoruz arkadaşlar. Tampon çözeltide az miktarda asit ya da baz eklenmesi arkadaşlar pH'ını ne yapmayacaktır çözeltimizin değiştirmeyecektir. Güncel olarak neyi örnek verebiliriz? Kan arkadaşlar pH'i yaklaşık 7.4'tür. Az bir miktarda asit ya da baz eklenmesi kanın pH'ını değiştirmez. Değiştirseydi ne olurdu? Hayatımız için büyük risk taşırdı. Yani kan tampon bir çözeltidir diyebiliriz arkadaşlar. Hangi çözeltiler tampon çözeltilerdir? Zayıf asit ve tuzunu içeren, zayıf baz ve tuzunu içeren ve yine eşlenik asit ve eşlenik bazı içeren çözeltiler arkadaşlar nedir? Tampon çözelti olarak söylenebilir. Tampon çözeltileri de mutlaka denge halinde olması gerekir arkadaşlar. Eşlenik asit ve bazı, eşlenik asit ve bazı, eşlenik asit ve bazı arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar nedir? Tampon çözeltilerdir. Aşağıdakilerden hangisi diyor tampon çözelti olarak kullanılabilir? Yani hangisi eşlenik asit baz çözeltisidir diye sorumuza bakabiliriz arkadaşlar. Asitimizin eşlenik bazı arkadaşlar olabilir ve zayıf olması gerekiyor. Bazımız, asitimiz bunlar kuvvetli olduğu için arkadaşlar tek yönlü olduğu için bunları ne yapamayız? Tampon çözelti olarak kullanamayız arkadaşlar. Zayıf asitimiz onun eşleniği zayıf olduğu için kullanabiliriz arkadaşlar. Zayıf bazımız onun eşleniği, bunu da tampon çözelti olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki madde ikililerinden hangisinden tampon çözelti elde edilemez diye sormuş. Birincisinde arkadaşlar zayıf asitimiz ve onun eşleniği tampon çözelti elde edilebilir. Kuvvetli asitimiz bundan tampon çözelti elde edilemez. Yine sülfürik asit ve onun türevleri arkadaşlar kuvvetlidir. Dolayısıyla bundan da tampon çözelti elde edilemez. Amonyak ve amonyaktan meydana gelen amonyum zayıf bazdır. Bazın eşleniğidir bu da arkadaşlar. Dolayısıyla bundan tampon çözelti elde edilebilir. Hangisinden elde edilemez demiş arkadaşlar. Cevabımız 2, 3 olmalıdır arkadaşlar. Bir çözeltinin pH'ını başka istenilen bir pH değerine getirebiliriz. Bunun için asitin üzerine baz ya da bazın üzerine damla damla asit ekleriz. Bu olaya titrasyon denir. Son çözeltinin istenilen bir pH'e gelmesini sağlamada arkadaşlar boyar bir madde kullanırız. Bu boyar maddeye indikatör denir. Son çözeltimiz istenilen pH'e geldiğinde indikatör sayesinde çözeltimiz renk değiştirir. Biz de uygun pH'e, istenilen pH'e gelindiğini anlarız.
Gördüğümüz grafik bir titrasyon grafiğidir arkadaşlar. Titrasyon grafiği demek asitin üstüne bazın ya da bazın üstüne asitin damla damla eklenmesi olayıdır. Ve istenilen pH'e gelindiğinde boyar maddemiz indikatör aracılığıyla ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Burada grafikte arkadaşlar pH 2 yani çözeltim asidik. Baştaki çözeltim asidik. Yavaş yavaş pH'inin arttığını görüyorum. Yani eklenen maddenin baz olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada da ekstradan yazıyor zaten. pH'im en fazla ne olabilir? Bir baz çözeltiminin pH'i 14 olabilir. Bu çözeltimin pH'i 14 olamaz arkadaşlar. Neden? Çünkü başta zaten bir miktar çözeltim var idi. pH'im artarken pH 7 olduğu anda arkadaşlar nötrleşme anı olmuş demektir. Yani nötrleşme anında H artı iyon sayısının hidroksit iyon sayısına eşit olması gerekir. Bu anı da yine uygun indikatörle ne yapabilirim? Anlayabilirim arkadaşlar. Yine mol sayısının birbirine eşit olması demek asitin tesir değerliği, molaritesi ve hacim çarpımının bazın tesir değerliği, molaritesi çarpı hacim değerlerine eşit olması demektir. 6 değişkenden arkadaşlar işte bir tanesi verilmeyip diğer 5 tanesi verildiğinde verilenler yardımıyla verilmeyeni ne yapabiliriz? Bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Bir titrasyon sorusu daha çözelim arkadaşlar. 200 ml 0,1 molar nitrik asit çözeltisinin üzerine 0,1 molar kalsiyum hidroksit çözeltisi ne yapılmış? Titre edilmiş, eklenmiş arkadaşlar. Burada nötrleşme olması için kaç mililitre baz kullanılmıştır diye bize sormuş arkadaşlar. Nötrleşme anı için NH artının NOH eksiye eşit olması gerektiğinden bahsettik arkadaşlar. H artının tesir değerli 1, molaritesi 0,1, hacmi litreye çevirsek 0,2 arkadaşlar. Baz için konuşuyoruz. Bazın tesir değerli 2, molaritesi 0,1 arkadaşlar ve hacmi de x dersek x buradan sevgili arkadaşlar 0,1 litre çıkıyor. Yani x 100 mililitredir arkadaşlar. Nötrleşme anı için 100 mililitrelik kalsiyum hidroksit kullanmıştır deriz arkadaşlar. Bir titrasyon sorusu daha çözelim arkadaşlar. Bu titrasyon sorumuzda pH'ın başta 1 olduğunu ve gittikçe arttığını, yani eklenenin baz olduğunu söyleyebiliriz. Ve pH'ın en son arkadaşlar 12 olduğunu ve son çözeltide o zaman pOH'ın arkadaşlar 2 olduğunu, buradan da hidroksit iyon derişiminin 10 üzeri eksi 2 molar olduğunu son çözelti için söyleyebiliriz. Son çözeltide hidroksit iyonu çok fazlaysa arkadaşlar bu demektir ki çözeltimizde NOH eksi sayısı NH artı sayısından fazladır arkadaşlar. Yani ben derişimi bulurken son çözeltimin derişimi arkadaşlar 10 üzeri eksi 2 molar ne eşit olmalı arkadaşlar? NOH iyon sayısından NH artı sayısını çıkartacağım ve toplam hacme böleceğim sevgili arkadaşlar.
10 üzeri eksi 2 eşittir arkadaşlar. Bazımın molüne nasıl ulaşıyordum? Tesir değerli. Bazımın tesir değerli hidroksit olduğu için 1. Derişimi 0,2 molar. Hacmi 0,6 arkadaşlar. Eksi asitimin tesir değerli arkadaşlar bilmiyorum. N. Molaritesi 0,1 arkadaşlar. 0,1. Hacmi 0,4 sevgili arkadaşlar. Toplam çözeltim 400 mililitre artı 600 mililitre 1 litre yapar arkadaşlar. Buradan her iki tarafı da yüzde çarptığımda arkadaşlar en son N'i 3 olarak bulurum. Asitimin 3 değerli bir asit olduğunu söyleyebilirim.